you <music> Dün gece ne gördüm biliyor musun? Ne gördün Arda? Bir dinozor. Dinozor mu? Nerede gördün? Yan bahçede. Kendisini değil ama gölgesini gördüm. Bence rüya görmüşsün sen Arda. Sana da gösterecektim ama uyanmadın. Dinozorlar çok uzun yıllar önce yaşamış Arda. Evet Arda. Başka bir gölge görmüş olmalısın. Hayır dinozordu. çukur kazmışlar. Arda, dinozoru burada mı gördün? Hayır, yan bahçede. Tam şurada. Hı. Dediğim gibi, rüya görmüşsündür. Hadi oyun oynayalım. Bir dakika Ceren, çok değişik bir şey gördüm. Zorun ayak izi olabilir. Çok büyük bir dinozor olmalı. Ne <laughs> bahçede kocaman ayak izleri gördük. Çok şaşırdım. Dinozorlar yaşıyor muymuş ki? Annem uzun yıllar önce yaşadıklarını söylemişti. Ben de şaşırdım. Eğer bir daha görürseniz fotoğrafını çekin. Çok merak ettim. Ben de görmeyi çok istiyorum. Keşke denk gelsek de fotoğrafını çeksem. Ceren o tasla ne yapıyorsun? Dinozoru ben de görmek istiyorum. Yeni bahçeye koyacağım. Gelip yediğinde dinozoru da görmüş oluruz. Bu çok güzel bir fikir. Dev bir kuyruk oluştu. Duydun mu? Dev bir kuyruk dedi. Dinozor haberlere de çıkmış. Hadi gidip görelim. Gelecek mi Arda? Sadece ben olsam gelirdi ama seni görünce geri gidebilir. Hı. Niye bana gelmesin ki? Şaka yaptım kardeşim. Umarım bir daha görürüz. <laughs> uykuya kalmışız. <laughs> Süt bitmiş. Dinozor gelip yemiş olmalı. Göremedik. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba çocuklar. Ne oldu burada? Dinozor için yem hazırlamıştık. Dinozor yemi yedi ama biz uyuya kaldığımız için kaçırdık. Göremedik. Gelin hmm. hmm. baştan bir anlatın bu durumu bakalım. İkilerin bittiğini gördük baba. Demek her şey o gölgeyle başladı. Evet baba. O zaman şimdi size bir şey göstereyim. Mum mu baba? Evet mum. Ama aynı zamanda bir dinozor da bir kuş. Ya da bir kaplan. Eğer elinizde mum gibi güzel bir ışık varsa çok değişik gölgeler elde edebilirsiniz. O zaman benim gördüğüm gölge de başkasının gölgesi miydi? Evet. Mesela bir köpeğin. Çok keyifliymiş baba. Siz de denemek ister misiniz? Yaşasın. dinozor sandığın köpeğin gölgesiymiş kardeşim. Evet. Peki ayak izleri? Ona da yarın bakalım isterseniz. Ayak izleri sandığınızda küçük bir havuzmuş meğer. Gölge de tam buradaydı baba. <laughs> Sanırım gölgenin sahibi Bay Dinozor'u da bulduk. <laughs> O zaman şimdi aynı fotoğrafı köpekle çekelim. O da gölgesiyle bir dinozoru andırıyor neticede. Gelimseyin çocuklar. Canlı bir dinozor görmemiz mümkün değil. Ama mamaşığının gölgesinde dinozor yapmamız mümkün. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.